Merhaba arkadaşlar. Geriatrik Hematoloji Derneği kurulalı 10 yıl olmuş. Zaman çok hızlı geçiyor. Ama aynı zamanda da Türkiye'de nüfus çok hızlı artıyor. Örneğin 2020 yılında Türkiye'de 8 milyon 65 yaşını geçen insan var. Niye biz buna önem verdik? Çünkü biliyorsunuz toplumda yaş 70 iş bitmiş kavramı var. Oysa ki Türkiye'de ortalama yaş çok hızlı gidiyor. Artık 80-90'lı yılları bekliyoruz. Örneğin 100 yaşını geçen 100 binden fazla insanımız var. Ve önümüzdeki dönemlerde Türkiye çok hızlı yaşlanan bir ülke olacak. Burada amacımız 65 yaşı geçmiş insanlara hak ettiği tedavi verebilmek. Çünkü kişisel tedavi, hedeflenmiş tedavi. Evet, hematolojideki arkadaşlarımla beraber geriatrik hematolojiye gönül verdik. Ve bunu da başardık. Neden bunu söylüyorum? Özellikle uluslararası iki kuruluşla çalışıyoruz. Birincisi Amerika'da mükemmeliyet kanser merkezlerinden oluşan NCCN. Onlarla beraber bir resmi partner olarak o bilgileri Türkiye'de paylaşıyoruz. Ve hematologlar yaşlı hastalara hangi tedavi yapmaları gerektiğini en azından burada farkındalık olarak öğreniyor. Ve bunu uyguluyoruz. Bir diğeri ise Dünya Geriatrik Onkoloji Birliği. Cenevre'de olan bu merkez, özellikle malign hematolojideki gelişmeleri bütün dünyada bir çerçeve çizmek istiyor. İşte Geriatrik Hematoloji Derneğimiz Türkiye adına bu SİOK adını verdiğimiz Dünya Geriatrik Onkoloji Birliği'ne üye olmuştur. Ortak çalışmalar yapacaktır. Ve sadece ulusal hematoloji hastalarına değil, uluslararası düzeyde bir nevi sağlık turizmi geliştirmeye çalışıyoruz. Ben inanıyorum ki Türk hematolojisinin ulusal ve uluslararası başarısı artık yaşlı yani geriatrik hematoloji hastaları için de yapılacaktır. Ve bundan çok mutluyum. Çünkü biz yaşlı hematoloji hastalarına hak ettiği tedavi vermek istiyoruz.
10 yıl önce geriatrik hematoloji konusu gündeme geldi. O tarihte Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde çok sayıda ileri yaş hastanın tedavisini yapıyoruz.
Daha doğrusu makalelerde geriatrik hastanın bakım politikaları, tedaviye hazırlanması, fragil hasta nedir, bunların değerlendirilmesi konuları da o tarihte yeni yeni tıp literatürüne giren konular. Ve şöyle bir değerlendirme yapmak istedik. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hematoloji Polikliniğine gelen 65 yaş üstü hastaların durumu ne oldu diye bir değerlendirme yaptık. Maalesef 10 yıl önce kemoterapi alan 65 yaş üstü hastalarımızın çoğunun kemoterapi sonrası kaybedildiğinin veyahut kemoterapiyi terk ettiğini gördük. İşte bu bilgiler bizi özellikle fragil hasta ve yaşlı hasta kavramının ne olduğunu biraz daha öğrenmeye itti. Bugün için hangi hastaya tedavi verebileceğimizi, hangi hastayı tedavisiz izlememiz gerektiğini, sadece sportif tedavi yapabileceğimizi artık biliyoruz. Bir yaşlı kırılgan hastanın tam bir değerlendirilmesi, akciğer fonksiyonlarının, kalp fonksiyonlarının değerlendirilmesi, genel aktivitesinin değerlendirilmesi, yaşlılık parametrelerinin değerlendirilmesi artık çok daha belirgin ve bir hastayı aldığımızda onun tedaviye hazırlanma sürecinin basamak basamak nasıl olacağını biliyoruz. İşte geriatrik hematoloji böyle bir konunun ilerlemesinde Osman İlhan Hoca önderliğinde çok önemli bir rol oynadı ve bugün bu konuları çok daha rahatlıkla ve Avrupa'ya güncel düzeyde tartışabiliyorsak geriatrik hematolojinin önemli bir katkısının olduğunu söylemek mümkün.
Merhaba arkadaşlar. Bu sene Geriatrik Hematoloji Derneği'nin 10. yılı kuruluşunun bundan 10 yıl önce Osman Hoca ile birlikte yine oturuyoruz, konuşuyoruz. Hematolojide ne yapabiliriz, nasıl gelişebilir? Gördük ki yaşlı hastalarda önemli bir açık var ve yaşlı hastaların gerek değerlendirilmesi gerekse tedavisi aksıyor ve gözden kaçıyor ve yeni bir alan olarak yaşlı hastalardaki hematolojik yaklaşımları ve yönetimi daha iyi nasıl hale getirebiliriz diye düşündük. Ve bundan yola çıkarak Geriatrik Hematoloji Derneği'ni kuralım düşüncesi gelişti. Ve Osman Hoca'nın öncülüğünde birlikte bu derneği kurduk. Ve bu dernek şu anda 10. yılını kutluyor. Bu 10 yılda Geriatrik hastaları değerlendirmek için komorbidite faktörlerinin ne kadar önemli olduğunu, kişiselleştirilmiş tedavinin yaşlı hastalarda daha da önem kazandığını, yaşlı hastalarda muhakkak kişiselleştirilmiş tedavi gerektiğini Türk hematolojisine göstermeye ve benimsetmeye çalıştık. Ve şu anda geldiğimiz noktada 10. yılda bunun benimsenmiş olmasının onurunu ve coşkusunu yaşıyoruz. Ve daha iyi nasıl yapabiliriz diye düşünüyoruz. Şimdi ilaç firmalarına yönelik NCCN 2001'i düzenledik bu sene. Amacımız bütün insanlara, bütün hastalarımıza gelişmiş tedavilerin sunulması ve bu tedavilerin kişiselleştirilmiş şekilde uygulanması. Yine bu sene Geriatrik Onkoloji Derneği'nin dünya üyeliğini alma şansı söz konusu oldu. Ve Türk Geriatrik Hematoloji alanında Türkiye daha ileri bir noktaya gidecek görünüyor. Geriatrik Hematoloji Derneği olarak daha ileriye gideceğimiz ve daha iyi şeyler oluşturacağımız, yapacağımız kanaatindeyim. Daha ileriye gitmek üzere. Çok teşekkürler.
Değerli arkadaşlarım, bu yıl geriatrik hematolojinin 10. Yıl dönümü. Tam kurulalı 10 yıl geçmiş oldu. 10 yıl evvel Osman İlhan Hoca, Zafer Hoca, Meliha Hoca, Rıdvan Ali, ben Mehmet Ali bir araya gelerek bu dernek oluşturuldu. Tabii derneğin büyük sorumluluğu Osman Hoca ve Zafer Hoca'nın üzerinden gitti. Derneğimiz bu süre içerisinde büyüdü. Ne yaptı? Yıllık toplantılarını yaptı. Bu toplantılarda hekimlere yönelik olduğu kadar hemşire arkadaşlara da bilgiler verildi, yenilikler verildi. Bir diğer aktivitesi yeni ortaya çıkan gelişmeleri sanayiye bildirildi ve kendi alanında bir öncü oldu. Tabii hematolojiye baktığımızda özellikle malign hastalıkları göz önüne aldığımızda aslında ortaya çıkan tüm hastalıklar geriatrinin bir konusu. Dolayısıyla geriatrik hematolojinin alanına girmektedir. KLL'nin, multipl miyelomun ortanca yaşının 70'li yaşlarda olduğunu düşünürsek bunun ne kadar önemli olduğunu anlamış oluruz. Geriatrik Hematoloji Derneği kendi konusunda olan ilerlemeleri paylaşmaktadır. Bu yıl Geriatrik Hematoloji Derneği Avrupa Geriatri Derneği ile de işbirliği içerisine girmektedir. Böylelikle alanımızın daha açılacağına inanıyoruz. Önümüzdeki yıllar içerisinde daha aktif bir şekilde ilaçlarla ilişkili olarak ve gelişmelerle ilişkili olarak huzurunuzda olacağız. Teşekkür ederim.
Geriatrik Hematoloji Derneği'nin 10. yılına 2021 yılının başında ulaştık. Başlangıçta bundan 10 yıl önce neden bu derneği kurduk sorusuyla karşı karşıya kaldığımızda aslında yaşlanan dünyada, yaşlanan insanlarda karşımıza çıkan sağlık sorunlarının yönetilmesi, kendi ilgi alanımız olan hematolojide bu konuda farkındalığın artırılması bizim için öncelikle hedefti. Bu amaçla başladığımız süreçte dünyada yaşlı insanlarda kanser tedavisinde hak ettikleri tedaviye erişememe, tedavi şansı olmasına rağmen yaşlı olmaları temel bahanesiyle tedaviden uzaklaşma ve onları yönetecek eğitilmiş insan gücü eksikliği en önemli değişken olarak karşımızda. Buna bağlı olarak öncelikle farkındalık, sonra eğitilmiş, yetkin ve konunun farkına varmış insan gücünün oluşması için eğitim toplantılarıyla destekleme ve ardından da otoritelerin yaşlı hastaların yönetilmesinde başarıyla gerçekleştirilebilecek tedavi şanslarının varlığından farkında olmasını gerçekleştirecek yasal düzenlemelerin ortaya konması amacıyla derneğimizi kurduk. Dernek başta kurulduğunda herkes tarafından yine yeniden bir benzer dernek oluşumu diye değerlendirilmiş olabilir. Ancak geldiğimiz noktada özellikle hematologların yaşlı hastaların yönetiminde farklılıkların ve buna bağlı olarak da hak edilen tedaviye erişimin sağlandığı değişkenliğin günümüzde yaygın hale geldiğini görüyoruz. Bir başka önemli yaptığımız değişkenlik yardımcı sağlık personelinin bu konuda eğitilmesi ve farkında olunması. Bu konuda da başarılı bir süreç yönettiğimizi ve her yıl Geriatrik Hematoloji Kongresi'nin içerisinde yaptığımız hemşire eğitim toplantıları sayesinde şu anda pek çok yardımcı sağlık personelinin yaşlı bireyin de tedavi alması konusunda özellikle destek, palyatif bakım, evde bakım konularında yetkin bir hale geldiğini görüyoruz. Bu açıdan çok mutluyuz. Bu sene dünya yaşlılarının onkolojik tedavisini yöneten sistemde en önemli organizasyon olan SIOG üyeliğimizi de gerçekleştirerek kurumsal kimliğimizi uluslararası çatı altında sürdürmeye çalışıyoruz. Organizasyonun başından beri fikirden uygulamaya getiren Sayın Hocam Profesör Doktor Osman İlhan'a ve Zafer Gülbaş Hocama, beraber çalıştığımız yönetim kurulu üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Geriatrik hematoloji gelecekte toplumun çok büyük bir kısmını ilgilendiren, toplumsal kaynaklarımızın anlamlı şekilde ve doğru kullanılması için önemli olan bir alan. Bu açıdan hepimiz günümüz geldiğinde geriatrik popülasyona dahil olacağız ve hak ettiğimiz tedavilere ulaşmak için yetkin insanlara ihtiyacımız var. Buna katkıda bulunduğumuz için derneğin yapısının içerisinde eğitim, farkındalık ve alanın değiştirilmesini başardığımız için çok mutluyum.
Hematoloji bilimine mensup bir insan olarak Geriatrik Hematoloji Derneği'nin bir gerçek ve gereklilik olduğu kanısındayım. Bütün dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de geriatrik hastalar giderek artmaktadırlar ve bugünün şartlarında artık belli bir rakama varmıştır. Geriatrik hastalıkların da yaşla birlikte giderek arttığını düşünürsek, geriatrik hematolojik problemlerin de yaşla birlikte giderek daha da artacaktır. İşte bu hastalıkların sevk ve idaresinin iyi bir tarzda yapılabilmesi için geriatriyi iyi bir tarzda bilmek ve Geriatrik Hematoloji Derneği'nin içerisinde olarak yürümek gerekmektedir. Genç insanlardaki hematolojik problemlerle yaşlılardaki hematolojik problemlerin farklılıkları olduğu söz gerçektir. Buradaki gençteki sevk ve idare ile yaşlıdaki hastalığın sevk ve idaresinin farklılığı söz konusudur. Bütün bunların hepsinin gerçekleştirilebilmesi için de Geriatrik Hematoloji Derneği'nin içerisinde olunması gerekmektedir. Teşekkür ederim.
Merhaba, dünyamız hızla yaşlanıyor. Bu yüzyılda hematolojik maligniteli hastaları, hematolojik hasta olan hastaları, yaşlı hastaları değerlendirmeyi düşünmek ve bu amaçla gerekli planlamaları yapmak üzere Osman Hocam ve Zafer Hocam'ın önderliğinde kurulan Geriatrik Hematoloji Derneğimizin 10. yılına ulaşmış bulunuyoruz. Bu 10 yıl içinde eğitim çalışmaları açısından çok verici olarak geçmiştir. Bundan sonra çalışmalarına devam edecektir. Nice 10 yıllara inşallah diyorum.